Didim Ziraat Odası öncülüğünde ve Didim Kaymakamlığı organizesinde bu yıl ikincisi yapılan Uluslararası Didim Zeytin Festivali'nin son gününde en güzel zeytin bahçesi seçilen bahçede zeytin hasadı yapıldı, toplanan zeytinlerin sıkımı yapıldı. Aydın'ın Didim ilçesinde bu yıl ikincisi yapılan Uluslararası Didim Zeytin Festivali'nin son gün etkinlikleri kapsamında zeytin hasadı yapıldı, zeytinyağı fabrikaları gezildi. Didim Kaymakamı Ersin Emiroğlu, Didim Ziraat Odası Başkanı Bahattin Gökdemir ve Didim İlçe Tarım Müdürü İsmail Efe başkanlığındaki heyet, en güzel zeytin bahçesi seçilen Akköylü Hüseyin Altınhan'ın bahçesini gezip bilgiler aldı. Tarım Reformu tarafından Altınhan'a verilen 25 dönüm arazi üzerindeki 800 ağaçtan oluşan zeytin bahçesini gezen grup, bahçeyle ilgili Altınhan'dan bilgi aldı. Altınhan'ın 4 yılda bahçeyi bu hale getirdiklerini belirterek elektrik almadıkları için su sıkıntısı yaşadıklarını dile getirdi ve Kaymakam Emiroğlu'ndan bu konuda destek istedi.